Aslında e, eve monte ediyorlar. Evin bir yerine monte ediyorlar. İşte gördüğünüz gibi. Bu aslında araç bataryası. Bunu Kaliforniya'da çok sıcaklar olunca herkes klima kullanmaya yüklenmiş ve şebeke çökme noktasına gelmiş. O zaman Elon Musk'ın e, aklına böyle bir çözüm geliyor. Çünkü biz güneş enerjisinden enerjiyi alıyoruz ancak şöyle bir durum oluyor. Eğer bataryamız dolduysa artık enerji kabul etmiyor ve güneş enerjisi aslında e, boşa çıkmış oluyor. Ve bunu kaybetmemek için Elon Musk diyor ki ben diyor evlere Powerwall koyayım, şebekeyle entegreli olsun ve fazla olan enerjiyi de şebekeye satayım, göndereyim. Hani yani bugün böyle çok sıcaklar olduğunda afet dönemlerinde kimse elektriksiz kalmasın. Aslında güzel bir proje. Bu Powerwall bildiğiniz aslında araç bataryasının biraz daha şeklinin değişmiş hali, dış ünite kazandırılmış hali diyebilirim. Bu solar panellerden Powerwall'a enerji sağlanıyor arkadaşlar. İşte aslında fotoğrafta gözüken nokta da bu. Powerwall ve solar panel. Bunlarla birlikte aslında sıfır emisyonu sağlamış oluyoruz. Gerçek sıfır emisyon böyle olmuş oluyor.